Biraz basılı tut, geçecek.
Başladı.
Başladı mı? Güzel. Devam edelim biz. Problem yok. Şimdi arkadaşlar anlatacağım şey şu. Solunum katsayısı diye bir olay. Biz biliyorsunuz yağları, karbonhidratları ve proteinleri enerji için kullanabiliyoruz. Değil mi? Ama önce ne yapmamız lazım? Bunları bir sindirip minimal hale getireceğiz. Yani sen bir nişastayı aldığın zaman ne yapacaksın? Hidroliz edeceksin. Hidroliz esnasında suyu kullanacaksın. Bu neye dönüşecek arkadaşlar? Glikoz parçalarına dönüşecek. Doğru muyum? Glikoz altı karbonlu. Büyük bir yapı. Bunu mitokondri sobasına atmak istiyorsanız odun kırar gibi kırmanız gerekiyor. İşte altı karbonlu glikozun üç karbonlu iki piruvata dönüştürmesi olayına biz glikoliz diyoruz. Liz, lizozom hatırlıyoruz mu? Parçalamak. Glikozu ikiye böl demek bu. Tamam? Burada kıymetli arkadaşlar glikoliz esnasında bakın A T P üretir hücre. Net iki A T P. Normalde dört A T P üretir. Ama ikisini baştan kullandığı için net iki A T P denir. İşte şu gördüğünüz fosforilasyon tipine biz sübstrat seviyesinde fosforilasyon diyoruz. Nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Sitoplazmada gerçekleşiyor. O yüzden tüm canlılarda mitokondrisi olsun olmasın, tüm canlılarda bu ortak bir reaksiyon. Tamam? Diyelim ki piruvatlarımız elimizde kıymetli arkadaşlar oluşturduk. Kırdık büyük odunu. Oksijen varsa, bakın önemli. Oksijenli solunum diyorduk ya. Doğru muyum? İşte oksijenli solunum dediğimiz oksidatif fosforilasyon için ne olması lazım? O piruvatların oksijen varlığında ne yapıyor kıymetli arkadaşlar? Mitokondriye giriş yaptığını görüyoruz. Peki hocam oksijen yoksa, arkadaşlar eğer ortamda oksijen yoksa fermantasyon gerçekleşiyor. Bu sene öğreneceksiniz. İki tip fermantasyon var. Ya laktik asit fermantasyonu ya etil alkol fermantasyonu olacak. İnsan, hayvan, bakterilerde laktik asit, yoğurt, kramp, değil mi? Etil alkol fermantasyonu da bitkilerde olacak. Bu bir ön bilgi olsun size. Ama her zaman için ne olacak? Glikoliz şart. Diyelim ki oksijen vardı. Şöyle gördüğünüz üzere. Nereye çektik bunu? Mitokondrinin içine çektik arkadaşlar. Bakın. Mitokondrinin içine geldiler piruvatlar. İki karbonlu forma girdi. Krebs döngüsü var. İşte E T S var kristalarda falan filan. Sonuçta ne üretildi arkadaşlar? A T P. Biraz ısı çıktı. Aslında epey ısı çıktı. Karbondioksit ve su. Bu kıymetli arkadaşlar oksijenli solunumun ürünleri. Anlaşıldı mı? Bu bir numaraydı. Peki ben karbonhidrat değil de yağ yakmak istiyorum. Tamam. Ne yapacağım kıymetli arkadaşlar? Önce yağı alıp parçalamam gerekiyor. Mesela burada ben bir trigliserit örneği verdim. Normalde kıymetli arkadaşlar her bir bağı, her şurada üç tane ester bağı vardı değil mi? Bu yağı parçalamak için ne yaptım? üç su kullanarak hidroliz ettim, ayırdım. Elimde ne var şimdi? üç karbonlu gliserol var. Bunu kıymetli arkadaşlar püruvata benzediği için püruvata dönüştürüyorum. Sonra nerenin içine sokuyoruz kıymetli arkadaşlar?
Mitokondrinin içine alıyorum. Anlaşıldı mı? Peki yağ asitleri kaç karbonlu? on sekiz, yirmi iki, yirmi bir değil mi? Dev moleküller. Kural şudur arkadaşlar. Özür diliyorum. Köpekler ve üç karbonlar mitokondriye giremez deriz biz esprisine. Bir zamanlar Bilkent'in duvarında yazardı böyle kantininde. Burslular ve köpekler giremez diye küçümsemek için böyle. Çok zengin bebeleri vardı. O dönemler öyle biraz kavga dövüş olmuş dönemde, o dönemlerde. Yağ asitlerini ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Büyük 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 çok büyük olduklarından mitokondri sobasını atmam için ne yapmam gerekiyor? Kesmem gerekiyor. Hatırlıyor musunuz? Daha önce biraz bahsetmiştim. Belki hatırlarsınız. Bunları kırıyoruz arkadaşlar. Kaç karbon kaç karbon şeklinde? İkişer karbonlar halinde küçültülmüş bir vaziyette nerenin içine koyuyoruz arkadaşlar? Mitokondri sobasını atabiliyorum. Gördük mü arkadaşlar? Bakın. Yağların, yağ asitlerinin kıymetli arkadaşlar kesilimi olur. Tamam. Biz buna beta oksidasyon diyoruz. Önemli değil şimdilik. Yağları da koydum. Gene ne çıktı? Su, karbondioksit, A T P, ısı çıktı değil mi? Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Peki soru şu kıymetli arkadaşlar. Bakın. Bizim yağ asitlerinde ne vardı? Bol miktarda karbon, aynı zamanda hidrojen vardı değil mi? Daha önce konuşmuştuk. Doğru mudur? Mesela burada hidrojene dikkat etmenizi istiyorum. Şurada gördüğümüz oksijen kiminle birleşiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gösteriyorum bakın. Şöyle mavi trak yapalım. Şöyle oksijenimiz şurada şöyle büyük gösteriyorum. Oksijen. Nerede karşımıza çıkıyor arkadaşlar sonuçta? Neyin yapısında karşımıza çıkıyor? Suyun yapısında. Demek ki bu oksijen kiminle birleşiyor? Hidrojenle birleşiyor. E ne dedik biz? Yağlarda ne vardı? Bol miktarda hidrojen vardı. Bol miktarda ne çektiler? Oksijen çektiler ve bol miktarda ne ürettiler? Su ürettiler değil mi? Yağların yıkımında. Hatırlıyor muyuz? Çöl hayvanları değil mi? Develerin hörgüçleri değil mi? Kış uykusunda yatan hayvanların yağ, su ihtiyaçlarını bu yağlardan karşılamaları böyleydi. Demek ki arkadaşlar biz şunu anlıyoruz. Çok ciddi oksijen tüketiyor değil mi? Buna bağlı olarak bir deney düzeneği gerçekleştirsem. Bakın burada. Bir kabın içine hücre koyuyorum. Ve besin iddiası, hani hücre kültürü dedik ya. Besin olarak da yağ verdim. Bu canlı ne yapacak? Bol miktarda oksijen tüketecek değil mi? Yağı yıkabilmek için değil mi? Yağların yıkımında çok ciddi oksijen lazım kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla o kadar çok oksijen tüketecek ve aslında bir o kadar da az karbondioksit çıkartacağı için solunum katsayısı olarak kontrol edelim. Üretilen karbondioksit az, tüketilen oksijen çok fazla değil mi? Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Bu kabın içindeki oksijen tüketeceğinden dolayı başlangıçta eşit olan kollar bir süre sonra iç vakum yüzünden nereye doğru kayacak? Kabın içine doğru hareket edecek. Doğru muyum şu sıvı?
Problem yok değil mi? Karbonhidratlarda ise yani tüketilen oksijenle üretilen karbondioksit eşit olduğu için herhangi bir oynama var mı? Yok. İfade edebildim mi? Gel gelelim proteinlere kıymetli arkadaşlar. Proteinlere geldiğimiz zaman normalde dev bir proteini aldım. Et olabilir, süt olabilir vesaire. Önce ne yapıyorum? Hidroliz ediyorum değil mi? Su katıyorum içine. Tak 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 bağları kırdım. Ellerimde ne var şu anda arkadaşlar? Amino asitler var. Değil mi? Bunu ben mitokondride yakabilmem için önce bu amonyaktan kurtuluyorum. Şurayı görüyor muyuz? Şurada bakın amino asit amino grubu var değil mi? Bunu uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Buna D uzaklaştırma ekiyle birlikte deaminasyon adını veriyoruz. Bu daha sonra ne oluyor kıymetli arkadaşlar? Karaciğere gönderiliyor ve üreye dönüştürülüyor. Hatırladık mı? Ürenin temel kaynağında ne var aslında? Yaktığımız proteinler var. Değil mi? Yıktığımız amino asitler var. Şimdi artık elimde karbonlu, hidrojenli yapılar var kıymetli arkadaşlar. Bunu ben alıp direkt mitokondri çok çeşitli basamaklarda, enerjitik basamaklarda kullanabilirim. Piruvata dönüştürebilirim. Direkt bazılarını mitokondriye getirip atabilirim. Karbon sayılarına göre. Mühim değil. Ama ben biliyorum ki sonuçta bunu da yaktığım zaman ne çıkacak? Su, karbondioksit, A T P, ısı çıkacak. Değil mi? Peki soru şu. Yağlardaki gibi mi olacak? Yani burada çok mu oksijen tüketilecek? Kıymetli arkadaşlar proteinlerde karbon çok ama hidrojen çok az. Bakın neredeyse bir tane hidrojen var. Belki radikalden gelecek. Doğru muyum? Çok karbondioksit çıkacak. Çünkü bayağı bir karbon gözlüyoruz değil mi bunların içinde? Demek ki çıkan karbondioksit kıymetli arkadaşlar, bakın dikkat edin. Üretilen karbondioksit tüketilen oksijenden ne olacak? Çok daha fazla olacak. Çünkü oksijen neye bağlıydı? Hidrojene bağlıydı değil mi? Ve böylece ne olacak arkadaşlar? Bu bölgede karbondioksit miktarı arttığından dolayı tüpteki sıvıyı nereye doğru ittirecek? Yukarı doğru ittirecek. Değil mi? Anlatabiliyor muyum? İşte biz bu durumlara solunum katsayısı etkisiyle oluşmuş gaz farklılıkları olarak gözlemliyoruz veya ifade ediyoruz. Şimdi ben soru sorayım. Bana söyler misiniz arkadaşlar, solunum katsayısı olarak yağlar için ne diyebilirsiniz? Solunum katsayısı birden büyük müdür, küçük müdür? Dikkat edelim. Solunum katsayısı neydi? Karbondioksit bölü oksijen. Burada çok oksijen tüketilmiş, değil mi? Ve az karbondioksit üretilmişse payda büyük olduğunda yağların solunum katsayısı arkadaşlar ne olacak? Birden küçük olacak. Doğru muyum? Karbonhidratların solunum katsayısı ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olduğundan hemen hemen bir olacak. Proteinlere baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar solunum katsayısı nasıl olacak? Çıkan karbondioksit fazla, üreti, e, tüketilen oksijen az olduğu için de kıymetli dostlar ne olacak? Pay büyük olduğu için birden büyük olacak. İfade edebildim mi?
Şöyle bir tahtaya bakın arkadaşlar. Genel bir enerjetik mekanizmayı da ifade etmiş oldum size. Tamam mı? Yani sübstrat seviyesinde fosforilasyon sitoplazmada glikozun parçalanmasıyla gerçekleşiyor. Oksidatif fosforilasyon mitokondrinin matriksinde ve kristasındaki E T S'lerle üretilen A T P. Şuradan mesela otuz, yirmi sekiz tane A T P çıkartıyoruz bir glikozda. O yüzden çok daha fazla değil mi enerjetik olarak? Potansiyeli çok yüksek. O yüzden oksijenli solunumu tercih ederiz. Daha çok enerji elde edelim diye. Sorusu olan arkadaşım var mı? Şöyle bir tahtaya bak. Bunu normalde ben size ne zaman anlatmam lazım? Ne derler? Mesela solunumu bitirmemiz lazım. Fotosentez, solunum, işte o konular esnasında bunu anlatmak gerekiyor. Ama şimdi genel konularımız yağlar, karbonhidratlar ve proteinlerdi ya. Hani temel bileşenlerdi ya. O yüzden bu ekstra bilgi olarak ben erkenden vermiş oldum. Var mı Hamide sorun var mı? Var mı sorusu olan? Ahmet var mı kardeşim? Var mı Deniz?
Hocam, N H iki olmuyor mu orası?
Selma? Hemen bakalım. Şuraya mı diyoruz?
Evet.
Olur ya, bu N H üç plus olabiliyor.
Hı.
Anlatabildim mi? Biz gösterim olarak hani amonyağımsı bir yapı olduğunu anlatabilmem için böyle kullanıyorum. Dediğin doğru normalde. Şöyle bir bakın. Var mı arkadaşlar aklınıza takılan?
Hocam şey Matrix ya da Krebs o yani nerede olduğu mesela fark ediyor mu?
Buyurun. Hı. Şöyle bir şey. Matrix'te Krebs döngüsü olur sıvısında.
Hı hı.
Ama Krista'da kesinlikle sadece E T S elektron taşıma sistemi olur. Yani Krista zarda gerçekleşen bir hadise. Hidrojenleri buraya dolduruyor. Çok iyi öğreneceksiniz. Hiç problem yok. Dediğim gibi e, YouTube'daki şeyi hızlandırarak seyredin. Bizim videoyu. Görecek solunum diyeyim mesela. Hücresel solunum. Bir anlatıyorum orada ben. Hızlandırın. Aa falan diyeceksiniz. Çok rahatmış diyeceksiniz. Durduralım istersen Ahmet'im.